Aptalın tavrında kaldığım ikilem, mutluluğun ortasında çekilen bir derttir. Her şeye rağmen devrilmeyen bir yapının içindeyim, sokaklar serttir. Bilen bilir, bilmeyen devrilir. Gece mahzen gibi tek başına delir. Dayıda rollenme var sendeki bir. Eşcinseli kül yapar bendeki sinir. Şarlatan şaklabandır tipin. Kesilecek daha kalmamış ipin. Gez ifşalı ya da de ona iddialı. Magazine poz ver ileri zekalı. Dizide sapıklık oldu romantik. Onlar yaptı biz de seyrettik. Kalite düştü film pornografik. E sen izlersen yapılır bu otomatik. Gelene geçene bakıyor narkotik. Neslin amacını bilmem hayalleri bitik. Çalışıyoruz dakik ama geçmiyor vakit. Performansının altındadır nakit. Dertlerim çoğaldı ama hayat geçmez küserek. Kanayan yaraya şifa olmaz daha çok üzerek. Elimizden gelmez bir şey düşman kurmuş düzenek. Ama boyun eğmeyeceğiz, yükseleceğiz zalim ezerek. Her konuda hayır var ve başıma gelecek bela var. Müslümanlar ezilirken okunacak sela var. Bunlara göz yummak olur teröristin kendisi. Koca bir şehrin içinde ordu artık sensin. Akıl dışı savunmalar yapan Gadot gibisin. Çok paran olsa bile acınası haldesin.